Günümüzdeki monitörlerin pek çoğu HDMI üzerinden görüntü aldıklarında bunu 4K olarak gösterebiliyorlar. Tabii ki kameranızın da 4K çıkışının olması gerekiyor. Ancak bunu SDI üzerinden yapmak istediğinizde, mesela şu anda sağ tarafımda, sizin sol tarafınızda bir RED kamera var. SDI üzerinden 12G destekli 4K görüntüyü göndermeye çalışıyor. Ancak monitör bunu alamıyorsa, yani 3G bağlantısı varsa maalesef bunu sadece 1080p olarak görüyorsunuz. Böyle bir durumda ne yapmak gerekiyor? Tabii ki 12G destekli bir monitör satın almanız gerekiyor. Ancak 12G destekli monitörün fiyatları da oldukça yüksek. Hal böyle olunca temel monitör üreticilerinden bir tanesi olan Feelworld duruma el atıyor ve diyor ki buyurun kardeşim, size 12G destekli uygun fiyatlı bir monitör. Bu arada bu arkadaş 12G'nin dışında hem 10 bit hem de Calman renk sertifikasına sahip. Efendim, bu videoda Feelworld S7 12G destekli monitörü inceler olacağız. Bu arada beni desteklemek için kanala abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çekim kaliteleri arttıkça, çözünürlükler yükseldikçe ve çekimi yapan kişilerin yaptıkları işleri kaliteli bir şekilde anlık izlemesi isteği arttıkça profesyonel monitörlere olan talep iyice yükselmeye başladı. Feelworld daha önce 12G destekli monitörler üretiyordu ama bunlar yönetmen monitörleri şeklindeydi. Bu boyutta ürettikleri ilk 12G destekli monitör S7. Paketi açtığınızda direkt olarak monitör sizi karşılıyor. Hemen altında ise kullanım kılavuzu, demonte olarak pil yuvası, çok iyi bir cold shoe ve sıkılığını ayarlamak için ayar anahtarı, bir ucu mini, diğer ucu tam boy HDMI kablo ve son olarak iki ucu da tam boy HDMI kablo pakette yer alanlar. Ekran 7 inç IPS, dokunmatik ve 10 bit. 186, 117, 25 mm ölçülerinde ve alüminyum bir kasaya sahip olduğu için 550 gram ağırlığında. Monitör 1920-1200p çözünürlüğünde, 16'ya 10 ekran oranında ve 1600 nit. 1600 nit oluşu sayesinde gün ışığında da rahatlıkla ekranı görebiliyorsunuz. Son olarak 1200'e bir kontrasta, LED arka aydınlatmaya ve 160 derece yatayda ve dikeyde bakış açısına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Üst kısımda 3 tane fonksiyon tuşu ve ortasına basılabilen bir ayar çarkı mevcut. Fabrika çıkışı olarak çark, ses açıp kapamaya, ortası menüyü açmaya, F1 tuşu tüm skopları açmaya, F2 merkez noktasını açmaya ve F3 güvenli çerçeveyi açmaya yarıyor. Ama tabi bunların hepsini menüden değiştirebiliyorsunuz. Solda LUT yüklemek ve güncelleme yapmak için SD kart girişi ve 1/4 inçlik vida yuvası, altta ikinci 1/4 inçlik vida yuvası ve hava kanalları, sağda ise üçüncü 1/4 inçlik vida yuvası, açma kapama tuşu ve kulaklık çıkışı yer alıyor. Bu arada monitörü açtığınızda yan kısımda bir LED ışık yanıyor. Eğer sinyal kesilirse bu ışık turuncuya dönüyor.
Bu arada bu kadar fazla vida yuvası olması son derece iyi. İstediğiniz kameranın istediğiniz yerine monitörü monte edebiliyorsunuz. Ayrıca paketten çıkan kol tuşu son derece kaliteli olduğu için monitörü bağladıktan sonra öne, geri veya kendi etrafında rahatlıkla hareket ettirebiliyorsunuz. Tabii ki arka kısmı oldukça cafcaflı. 12G SDI giriş ve çıkış ki bunlar 4K 60 destekli. Bir tane 3G SDI çıkışı, HDMI 2.0 versiyonuna sahip ve yine 4K 60 destekli HDMI giriş ve çıkışı, adaptör güç girişi, aktif ikili soğutma fanı, pil yuvası, teli girişi ve teli ışığı yer alıyor. Şu an elimde teli ışığını test edebileceğim bir ekipman yok ama temelde kırmızı, yeşil ve sarı olarak neyin ne olduğunu aktif bir şekilde size gösteriyor. En ilginç kısımlardan biri ise pil yuvası. Normalde yuvanın monitör üzerinde sabit olmasına alışırız ama S7'de durum biraz farklı. Pakette F970 benzeri pilleri takabileceğiniz bir yuva çıkıyor ve bu yuvayı soketlere yerleştirdikten sonra iki tane 1/4 inçlik vida ile yerine sabitliyorsunuz. Peki neden böyle bir şey yapmışlar? Çünkü opsiyonel olarak V-mount pil yuvasını buraya takıp monitörü V-mount bir pille de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bence çok mantıklı. Çift batarya olmasının güzel yanı mevcut pil bitiyorken gelen sinyali kesmeden ya da monitörün kapanmadan diyelim pilini değiştirebiliyorsunuz. Bunu yaparken aktif olan pili doğru seçmek gerekiyor. Eğer aktif pili seçip o pili çıkarırsanız haliyle monitör kapanacaktır. Şimdi arka kısma geri dönelim ve portların kullanımına bir bakalım. Tabii ki ilk merak edilen şey SDI'dan girdiğimiz görüntüyü HDMI'dan alabiliyor muyuz? Cevap evet, ya da tam tersini de yapabilirsiniz tabii ki. Görüntüyü 4K girerseniz de yine 4K olarak LUT yapabiliyorsunuz. Hatta LUT'lu bir şekilde çıkışta yapmak mümkün. Aynı anda görüntüyü birden fazla monitörde de gösterebiliyorsunuz. İkinci merak edilen konu aynı anda biri SDI'dan biri HDMI'dan kamera girersek ne olur? Bunun cevabını da verelim. Kaynak seçimi bölümünde hangi kaynağı seçerseniz monitöre o kameranın görüntüsü gelmeye başlayacak. Böylece tak çıkar yapmadan kameralar arası geçiş yapabileceksiniz. Hatta bir de kısa yol var. Açma kapama tuşuna her bastığınızda HDMI ve SDI arasında anında geçiş yapabiliyorsunuz. Kullanımıyla devam edelim. Öncelikle ekranın sol tarafında parmağınızı hareket ettirerek ekran parlaklığını, sağ tarafında hareket ettirerek kulaklık sesini ayarlayabiliyorsunuz. Ekrana iki kere dokunarak menü açabiliyor ve üst kısımda kaynağı, kaynak çözünürlüğünü, seçili LUT'u, ekran kilidini ve pil seviyelerini görebiliyorsunuz. Feelworld için yeni olan ise alttan açılan menüye eklenen bir sürü araç ve değişen simgeler. Hızlıca neler olduğuna bakalım. LUT, tüm skoplar, waveform, vektör scope, histogram, false color, focus peaking, zebra, görüntü oranı, merkez noktası, görüntü oranı kılavuzu, kılavuz çizgileri, ses, monocolor, pixel to pixel, zoom, anamorphic mode, tam ekran, freeze ve HDR.
Yoruldum valla. Tabii ki her şey bu kadar değil. Sonuçta bu araçların bazı değişken ayarları da var. Onları da menü içinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada maalesef Türkçe yok ama 11 farklı dil mevcut. Varsa işte Fransızcanız, Çinceniz falan onlardan birini seçebilirsiniz. Umarım ileride Türkçeyi de eklerler. Assist menüsünde az önceki araçların bazı ayarlarını değiştirebiliyoruz. Mesela Waveform açtıktan sonra RGB, U veya Y olmasını, ekrandaki şeffaflığını ve ekrandaki yerini değiştirebiliyorsunuz. Pek çok monitörde araçların yerini değiştiremediğinizi düşünürsek bu gayet mantıklı olmuş. Vector Scope ve histogramın yerini de aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Focus Peaking tarafında çizgilerin renklerini ve yoğunluğunu değiştirebiliyorsunuz. Bu arada ses barı ayarı son derece gelişmiş. Eğer görüntü HDMI üzerinden geliyorsa 2, 4 ve 8 kanal, eğer SDI üzerinden geliyorsa 2, 4, 8 ve 16 kanal olarak ses barını ayarlayabiliyorsunuz. Zebra tarafında yoğunluğu, monocolor tarafında rengi değiştirebilirsiniz. False color tarafında normal ve ARRI olarak seçim yapmak mümkün ki ARRI'nin eklenmesi son derece iyi olmuş. Marker bölümünde tüm markerların rengini değiştirebiliyorsunuz. Bununla beraber kılavuz çizgileri sayısı gibi bölümleri de mevcut. En sevdiğim kısmı ise görüntü oranını açtığınızda oran dışında kalan yerleri maskeleyebiliyor olmanız. Böylece çekim açınıza daha hakim olabiliyorsunuz. Görsel modunda tarama modu, anamorfik mod ayarları, ekran döndürme, zoom ayarı gibi pek çok şey de yapmak mümkün. Kullanıcı seçenekleri bölümünde hangi LUT'un seçileceğini ayarlayabiliyor. Bu listeye toplam 32 farklı LUT yüklemek mümkün. Ekran ayarları bölümü de oldukça gelişmiş. Çoğu monitörde sadece parlaklık ayarı varken burada arka ışık, parlaklık, kontrast, satürasyon ve tint ayarlarını bulabiliyorsunuz. Özellikle Calman sertifikasına sahip olması daha doğru bir renk göreceğiniz anlamına geliyor. Bunu da yine belirtmiş olayım. Renk gamutunu DCI-P3 ve Rec 709 olarak ayarlamak mümkün. Bu arada DCI-P3'ü %94.9 oranında kapsadığını da söyleyebilirim. Ayrıca bu bölümden Kelvin ve RGB ayarlarını da yönetebiliyorsunuz. Son olarak burada kısa yol tuşlarının yönetimi de mevcut. Sistem tarafında dil, menünün ekranda görünme ayarları, ses, fanların çalışma hızı ve kaynak ayarlarını yapıp resetleyip yazılım güncellemesini yapabiliyorsunuz. Günün sonunda eğer kameranızda 12G SDI çıkışı varsa ve bu görüntüyü monitörde 4K görmek istiyorsanız ve elbette uçuk kaçık rakamlara bir monitör almak istemiyorsanız Feelworld S7 hem 10 bit oluşu, hem alüminyum kasaya sahip oluşu hem de pil seçenekleriyle bence mükemmel bir tercih olacaktır. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Feelworld S7 12G SDI monitörü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.